Anneciğim artık gidelim mi eve Efe? Efe gidelim artık. Anneciğim eve gidelim. Ha? Nerede arı? Hani nerede arı? Efe arı gitmiş, arı yok. Yok arı ama eve gidelim Efe. Efe gel annem hadi. Anneciğim. Efe eve gidelim mi artık? Bence gidelim. Gel buraya hadi artık eve gidelim.
Gidiyorum.
Neredesin? Seni gördüm.
Ben seni görüyorum.
Hadi kay bakalım oradan. Saklanma, gel buraya. Efe diyorum sana. Yakaladım seni Efe. Ne oldu? Çok mu sıcak? Gel buraya. Efe direksiyonunu bende ama. Efe ejderhanın oraya çıkılıyormuş. Gel çabuk. Vay canına. <laughs> Bak bir tane arkadaş da var burada sana. Ejderhaya çıksana bir, çok merak ettim. Sonra da gidelim ama. Gel gel bak buradan annem. Bak tutunarak çıkma yerleri var. Bak şuraları hep basarak bir ayak öbür tarafta. Hayır ama ters çıktın. Bakayım şu ejderhanın kafasına gel bakalım. Vay. Çok iyi dişlerine bak.
Korkunç.
Ejderha var burada değil mi? O sıcak değil mi? Direksiyonlu salıncak olsun al. Çalıştırdın mı? Salıncağını çalıştırdın. Gaza bas hadi, sallıyorum. Sallıyorum seni. Gaza bastıkça ben salıncağı daha da hızlandıracağım. Ha? Oo, gaza basıyor Efe. Daha da hızlanıyoruz. Evet. Frene basınca durdururum. Ah durdu. Allah durması lazım. Frene bastı Efe. Efe frene bastı, duruyor.
Çalışmıyor bu. Gaza bak.
Gaza basıyor. Tekrar hızlanıyoruz. Bu ne ama ya? Gaza bastı Efe. Tamam. Devam. Eyvah park ediyor. Yok gaza basıyor. Gaza basıyor. Yakaladım artık benim.
Allah direksiyon
Direksiyon gitti.
gitti.
Bak diyor ki lütfen trafik kurallarına uyalım.
Ama sen
Sana vermeyeceğim bunu.
Hadi gelsene, yakala beni. Yakala beni. İnemezsin ki. Gidiyorum. Gidiyorum. <laughs> Gidiyorum. <laughs> Hadi annem gidelim artık. Efe hadi gidelim artık. Gel evdeki kaydırağımıza bakalım ha. Efe. Hadi gidelim evde kaydırağı deneyelim, tamam mı? Park et şu gölgeye, park et bakayım arabanı. Park et, park et, park et. Şimdi gaza bastın, ilerle. Eve doğru hızlan, gazını al. Eve doğru yürü yürü, koş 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 koş. Bakayım dişine. Gel gel gel, yaklaş yaklaş bakayım. Aa Efe gel yaklaş yaklaş, bir sallanıyor, bana dön. Bakayım. Bu sallanıyor. İkisi de sallanıyor. Bol bol ne yapacaksın? Dişlerini öyle sallayacaksın. Koş şimdi. Ara ara ben bakacağım, tamam mı yine? Dişine. Hala sallanıyor mu? Oynarken de dişini salla annem bol bol.
Sallayamam, ateş ediyorum.
Sal şimdi oyun açılana kadar salla salla salla. Dişini aferin salla anneciğim, o diş çıkacak, merak etme.
Ha, oyun başladı.
Tamam hadi oyununu oyna. Yemeğini biraz hızlı ye. Dişine bakayım. Salla bakayım dişini. Çok az kaldı. Gel bakayım, acaba alttan diş geliyor mu anneciğim hiç? Gel gel gel. Ha, bak alttan da diş gelmiyor anneciğim. Bol bol dişini salla, tamam mı? Efe dişini salla, dişini salla anneciğim. Hep dişini salla. Bakayım. Bakayım. Dur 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 ama bakamıyorum. Oo, bayağı sallanıyor. Salla anneciğim. Hep gördükçe salla. Dolabın kapağını da kapat. Ne oldu? Anneciğim bakayım, salla salla bakayım. Oo Efe bu artık yerinden çıkmış. Bakayım, aç bir ağzını aç. Tamam çıkartmayacağım, aç ağzını.
Çıkartmayacağım tamam.
Bu da sallanıyor mu? Anneciğim ikisi de sallanıyor. Bol bol salla bakayım. Salla salla salla. Salla salla salla, hep salla. Ondan sonra çıkacak o kendi kendine, tamam mı? Dişini. Sallanıyor mu? Bakayım, aç ağzını. Devam et sallamaya. Çok kısa süre kaldı.
Dişimi yine biraz sallayayım.
Emir yağmur mu yağıyor anneciğim? He? Oo, çok yağmur yağıyor. Baksana. Değil mi Emir, yağmur yağıyor. Abi mi sesleniyor? Efe ne oldu? Ne oldu anne? Nasıl diş? Aa, bakayım. Bakayım maşine. Aa, salladın mı sonunda çıktı mı? Ya inanmıyorum, bakayım, aç ağzını. Bakayım bakayım, dur bakayım böyle. Aa, iki dişini siz. İnanmıyorum Efe, dişin. Bakalım.
Diş geldi.
Aa, kanamış Efe.
Buradan gidip oyuncak alalım gidelim.
Ne anne? Oyuncak mı? Ama dışarı çıkma yasağı var. Ben gider alırım sana getiririm, tamam mı?
Tamam.
Anneciğim ne yapalım? Virüsten dolayı dışarı çıkma yasağı var.
Ekmek alırız dersin.
Öyle denir mi annem? Yalan söylenir mi hiç?
<laughs>
Söylenmez.
Tamam.
Çocuklar dışarı çıkamıyorlar, tamam mı?
Tamam.
Ama ben sana söz veriyorum, bu dişin için gideceğim sana. Bir tane güzel bir oyuncak alacağım. Anlaştık mı?
Hı hı.
Tamam anneciğim. Efe, masanın üstündeki şekerleri gördün mü?
Evet.
Efe gel bak gel, hepsi çok güzeller.
Acaba sarı bozdu mu?
Çok tatlı renkleri var.
İlk sarıyı dedim. Ay, yapış yapış bundan. Ay yapıştı.
Anneciğim sen <laughs> çok güzel değiller mi ama?
İlk ben
Yeşil, kırmızı, sarı. Efe sadece bir tane al bakalım şimdi. Başka alma, tamam mı anneciğim? Efe ben şimdi kardeşine gidip bakayım, onun mamasını hazırlayacağım, tamam mı Efe? Sen tat bakalım. Kardeşin uyuyor mu? Tamam anne, mamasını hazırlayıp onu uyandıracağım zaten. Hadi sen şekerini ye bakalım. Otur çizgi filmini izle.
Aa, çok güzelmiş. Ah, çok varmış. Şimdi kırmızı basın. Hı. Hı. Saç açık. Oh, oh, oh. Mis gibi. Bir tane de sarı yiyeyim. Çünkü ay bu ne yaptı be? Hepsine bayıldım ama tek bu kaldı. Bakmayın. Of, çok yapıyor.
Efe de hala uyuyor. Bir gidip... Ay Emir hala uyuyor. Efe'ye bakayım gidip ben de.
Efe neredesin anneciğim? Efe şekerlere ne oldu? Bu ne böyle Efe? Hepsini mi yedin? Niye bu kadar yedin Efe?
Hepsini yedim.
Hii, dişlerine ne oldu böyle Efe?
Sonra ayaklarıma tutunuyorum.
Efe dişlerin çürümüş, karnın çıkmış. Efe ne yaptın böyle? Gel bakayım nasıl çürüdü dişlerin öyle. Bu kadar çok şeker yersen Efe, dişlerin de böyle çürür. Bir daha sakın yapma böyle. Gördün mü dişlerini? Çok çirkin görünüyorlar Efe. Çürümüş dişlerini. Bir daha sakın bu kadar çok şeker yeme, tamam mı? Anneciğim, bütün şekerler bitirilir mi Efe? Çok kızdım sana Efe, çok kızdım. Hala şeker yiyorsun. Dişlerini çabuk gidip biraz fırçala bakalım, yürü. Koş banyoya. İlk işin dişlerini fırçalamak olsun. Git dişlerini fırçala hemen. Hadi.